Güvenli bir şekilde buraya park etmiş, kameranın altına koymuş, aküsünü sökmüş. Yani
Abi bizimkiler böyle yapacak.
neyden bahsettik mi siz?
Çekmiyorum ama.
Yani yağ anlatmadım, ben size anlatmadım.
Aşağı Sötünlü yükledi mal. Aşağı Sötünlü bir yere indirmişler malı.
Oradan
Dayı
işte geldik. Şey geldik. Dediler ya bizim işimiz olmadı. Bu Bursa'ya vardık. Bursa'da da balık satamadılar. Söktüm.
çalacaklarını düşünüyorum.
Arabayı çalacaklarını hissettim biraz. Emniyetle buluştuk.
Daha sonra biz kendisine ulaştık.
Bir ürün taşımacılığı yapıyoruz. Ee, bir yağ taşımacılığı işi yapıyoruz. Buna bağlı olarak bir yükleme yaptık Bursa ilinden. Ee, aracımız kontrollerde e, takibine ulaşamadık. Ee, uzun bir arayış oldu. Eskişehir Emniyeti e, Asayiş Şube Müdürlüğü yoğun bir çaba içerisine girdi. E, ilgili aramalarda bulundu. E, şahıslar üzerinde ciddi bir efor sarf etti. E, yoğun bir yoğun bir gündemle e, gecenin ilerleyen saatlerinde e, Okan Komiserim, Mustafa Bey, İsmail Bey sağ olsunlar e, bizim ürünlerimiz, çalınan ürünlerimizi e, buldular. Ürünlerimiz başka bir araca aktarılmış şekildeydi. E, sağ olsun bir e, yükü üzerine alan diğer bir sürücü arkadaş onun duyarlı davranışıyla ürünlerimizi şu an bulmuş durumdayız. E, durum bundan ibaret. Bu ürün Bursa'dan Ankara'ya gidiyordu.
Ankara'ya gidiyordu. Yolda şey mi oldu? Yani çalınıyor muydu? Öyle mi anlamadım?
Tabii tabii çalınıyordu, evet evet çalınmıştı artık yani biz e, çalındığına kanaat getirmiştik.
Çalınmıştı.
Çalındı, e, nihayetinde günün sonunda, gecenin sonunda çalınan malımıza Asayiş Şube'nin e, etkin çalışmasıyla ulaşmış olduk. Şüpheli durum üzerine, şüpheli durum üzerine aracı güvenli bir yere çekiyor ve emniyet birimine haber veriyor.
Diğer
E, şüpheli bir durum var, üzerimde yağ var. E, dolayısıyla e, gidip geliyorum, Bursa iline gittim, geri geldim. E, mamul üzerimden almadılar e, şeklinde bir şüpheyle E, ne yapıyor? Emniyet birimlerine bilgi veriyor. E, bunun üzerine zaten konu araştırıldığı için çok çabuk bir şekilde e, emniyete ulaşıp e, sonuca ulaşılıyor. Yani burada sürücünün ciddi bir duyarlılığı var. Malı aktarılan, ikinci kez aktarma yapan sürücünün ciddi bir duyarlılığı var.
Yağ toplamda ne kadar?
dört yüz elli beş yüz bin civarı.
Bugün bir hırsızlığa yani engel oldum. Beni e, bir yerden yük sardım. Sardıktan sonra bu şahısların, sardığım şahıslardan şüphelendim. Şüphelenince e, mecburen emniyet birimleriyle irtibata geçtim. E, malı emniyete şu an teslim ediyorum. Kameralı, kameralı güvenli bir yere çektim aracı. E, yani hırsızlığı önlemiş oldum bu arada.
Aracın aküsünü niye söktünüz?
Aracın aküsünü söktüm. E, yani kendimi garantiye alıp emniyetli bir yere çekip e, güven şeyin e, emniyet birimlerinin gelmesini bekledim ve e, malında insanlardan şüphelen, şüphelendiğim için malı emniyete bildirdim.
Bildirelim.
Emniyette geldi. Malın çalıntı olduğunu öğrendi ve malı şu an teslim ediyorum.
Bilmiyorum.
Evet.